Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Traffic Rider hileli nasıl indirilir onu göstereceğim. Önce Google'dan yazıyorsunuz. Sonra burada Traffic Rider son sürüm isterseniz tabi. Oyuna devam diyorsunuz. Sonra arkadaşlar geliyorsunuz. İndir diyorsunuz burada. beş saniye falan altı saniye bekletiyor. Oyunu indir diyorsunuz arkadaşlar. Sonra devam et diyorsunuz. Burada telefon numarası istiyor. Bakın sağ üst köşede çarpı var, ona basın çünkü bu bir kandırmacı. Sonra alttaki şeye basılı tutun ve bu, bakın burada alttan ikinci sırada bağlantıyı indir var. Ona basıyoruz. Tamam diyoruz. Ve görüyorsunuz arkadaşlar. Bu yedi seksene çıkana kadar bekleyeceksiniz. Arkadaşlar oyun inene, inince görüşmek üzere. Arkadaşlar sonrasında böyle geliyorsunuz. İndirildi yazıyor. Bir dakika ya, ne yaptım ben? Üzerine böyle basacaksınız. Uygulama çıkacak. Yükle diyeceksiniz. Biraz bekleyeceksiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada P U B G Mobile'la son gelen güncelleme ile Eğlence Parkı daha çok yenilendi. Abimle videoların devamı için kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Uygulama yüklendi diyor. Aç diyelim. Bakalım nasılmış. Hile aktif edildi. Başlat diyelim. Acaba ne hilesi var arkadaşlar? Şu an gerçekten merak ediyorum. Uy, paraya bak paraya. Paraya bak paraya. Sakin ol. Abi hepsini alabiliyorum. Neredeyse. Baksanıza. Uy, uy, abi harika. Hemen şunların kilidini açacağım ben ya. Aç şunların kilidini.
Arkadaşlar bu arada Traffic Rider videoları gelecek. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.